Şimdi biz video çekiyoruz ve aşkını ver onayla başlıyoruz.
Bebek gel buraya. Bebek bir daha beslenme.
Bebek.
Mam benimle oyna. Ya. La.
Bir şey açayım.
Evet.
Nerede bu panda?
Da. Ne?
Papatya bir şey arıyorum.
Bak bebek çok uzun. Oha. Şimdi bebeğimi arıyorum.
Ben bundan mı arıyorum?
Çekiniz. Aa! Ne? Babam babam.
Sesi full mü?
Evet.
Ne alaka?
Da.
Eskiyi desem ben. Podyum. Podyum gel.
Uh.
Çekil bir kenara.
Gel.
Tek elle çekmek çok zormuş.
Ne? Ne? Du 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 du.
Kaçtı ya. Aşkını ver bana, aşkını ver.
Aklımı al bak Mehmet topluyor.
E, U, B, Sudenaz.
Al bak Mehmet topluyor.
Aşkını ver bana. Aşkını ver. Su altı çekimlerimiz olmayacak arkadaşlar. Bunu size açıklayayım.
Yarkı yarkı yarkı.
Neden su altı çekimlerimiz olmuyor arkadaşlar? Çünkü tek sorunumuz su altı kameram olmaması. Bu ne iş?
Allah.
Bu değilmiş, tamam. Beklesin gelirimizi açtım. Açma.
Elbette.
Açma, tuvaletim geldi, tamam mı? Açarsan geldiğimde çıkarım. Tekrar diyorum.
Yeah. Hey. Durmadan dan de. Aa, bizimle oyna. Durma bizimle oyna. Dum de. Oyna. Dan de bizimle oyna. Ha, hey.
Üstte lütfen.
You. Oyna. Bak. Oyna.
Minnoş neredesin?
Not yok.
Şuraya bakar mısın? Tam şuraya.
Yola.
Sen beni nasıl dev gösteriyorsun? Ah! Allah. Elimi kaybettim. Oldu. Üç olmadı ya. Bu ne ya?
Bırak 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 bırak.
O şarkı tahmini çok iyi.
Merhaba Bu videoda emojilerden
Bayılırım. Size de göstereceğiz arkadaşlar böyle.
çalışacaksınız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.
Gel gel gel. Şarkı.
Hazırsanız başlayalım.
Bırak bırak.
Hangi şarkı olduğunu tahmin et.
Ben bunu nereden bilebilirim ya? O ne? Hele gör. Bunu hayallerde saklandım, hayır ya.
Ben buldum, ben buldum.
Bulmadım, yalan söyleme.
Ne buldum?
Ege. Emoji.
Sence bu hangi şarkı?
Bu gökkuşağı yıldızlar. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım.
Anne!
El barış.
Anne! Gel bak, gel gel.
El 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 ele gelin çocuklar. Ne yaptın? Ne yaptın? Diğeri nerede?
Bak elini tutarım, tadalarım.
Burada iki tane var. Teki nerede? Boşluğa. Anılardan bir uçak. Hadi sen gel yatıya.
Sence bu hangi şarkı?
Hadi ya. Gel kalbime yatıya. Woo!
Gel kalbime
Buldum.
Hangi şarkı olduğunu tahmin et.
Aha. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir enerji?
Yüzde yüz enerji. Enerji.
Olsa yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma.
Enerji.
Sarı laleler hep bana.
Sarı laleler hep bahaneler, çok ararmışım onu daha neler. Sebepler.
Tamamdır, çalışıyormuş.
Sence bu hangi şarkı?
Ne bileyim ben, bu ne? Tattım ölümü. Tattım ölümü. Sakın bir kere daha. Dökülsün gider. Larım bitsin bu ömür. Ay. Buldum. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Ben.
Son günler nerersem yok olayım ben.
Ben.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Layım ben.
Sordum bir kere yine dönersem yok olayım ben.
Dolmayım ben.
Wow! Bitti ya.
En çok hangi tür müziklerden hoşlanıyorsun?
Hepsine.
Yoruma yaz.
Hepsini.
Şimdi buradan Ahmet Can Dündar açarsam çok güzel olacak.
Ben.
Tattım ölümü.
Ben.
Sakın bir kere. Burada bana onlar gibi davranma. Onsuz aşk, tattım ölümü. Tattım ölümüyle başlıyoruz. Sonra onsuz aşk.
Allah.
Abik. Ne biçim sakalım var. Sakalını kan sandım. Allah seni ne yapmasın.
Peki bana tut. Ben ne diyorum?
İnşallah görüyorsunuzdur.
E bana tut. Değil. Ne oldu? Bana tut. Ne yapacağım? Ya bana da tut.
Sana geliyor. Seni görüyor şu anda ama çok görüyordur. Görmüyormuş inşallah.
Şimdi görüyor musun?
Tabii bismillah. E, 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 e.
Hı. Ya niye kapattın?
Ege görmeyin bismillah, dur ya. Çok özür dilerim. Sinirlendim.
Hadi bana tut.
Seni.
Aa. Bir daha tut olmadı.
Görüyorsunuz şu anda. Dokun bir kere daha.
Da.
Dökülsün tüm günahlarım bitsin bu ömür. Yeniden.
Ne oldu çünkü?
Dur bir şeye bakacağım. Böyle yaptığımda gözüküyor mudur? Yok gözükmüyormuş. Şöyle dik yapmamız gerekiyor.
Buradan çıkacağım ne yapıyorsun ya?
Ah. Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha.
Da. Ha.
Huu. Düşünmeyin bir daha. Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha.
Da. O çekil onun önünden ya.
Dökülsün tüm gün. Yeter Ege. İn aşağı.
Ben de bunu da
Çekmem valla.
bunu da yapayım çek. Bitti.
Tattım ölümü. Bakın size kimi getirdim. Fındık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fındık. <laughs> Burada yerine bırakıyorum. Bırak fıstık. Fıstık kaçıyor. Fıstık kameraya aç.
Hayır, bütün adı min. Bunun adı minnoş.
Fıstık. Evet minnoş minnoş pardon.
Bütün adı minnoş. Yarım arkadaşlar. Yarım arkadaşlar.
Bırakır mısın?
Evet.
Sinirlendirme beni ya. Evet. Çekeyim. Devam ki onsuz aşkla.
Ya önüme geçme. Allah. Ya. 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 Ya.
Ya bana da bana da.
Hadi. Benim anlamıyor. <laughs> Yok. <laughs> Ben battım boşluğa. Anılardan bir.
Ancak dikkatimde. Ama dikkatimde.
<laughs>
Sonunda.
Savaştan niye? Gel. Kamera seni çekiyor bu. Aferin. Tamam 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 yeter yeter. Yeter yeter yapma yeter. Tamam Ege, dövüş yerine gelmedik buraya. Oynamaya geldik hadi. Bizsizlik cidden zor.
Aa!
Niye böyle? <laughs> Ufak bir kaza dolayı benim çenem Ege'nin kafasından, Ege'nin kafası benim çeneme çarptığı için küçük bir ara verdik. O arada onsuz aşk bitti. Zaten çok az kalmıştı. Biz de bana onlar gibi davranma açıyoruz. Bakalım. Çok iyi baby. Buraya elim vereceğim. Evet. Ben de vereceğim.
Yapabileceklerini keşfet.
Olmuyor ki. Medli marka.
Da.
Bana onlar gibi davranma.
Davranma.
Bana onlar gibi davranma. Ama aldatma. Bana onlar gibi davranma. Aldattın, bana onlar gibi davrandın.
Anlattım bin kere, sakın onları dinleme. Ağlarsan deli oldum, sebebi oldum. Sana dedim anlamadın tabii ki toydum. Gerçeği duydum, yerine koydum. Bitsin artık, yalana doydum. Uzaklaş benden. Bu ipler ellerimden kayıp giderken, seninle yalnız kalınca bazen bir ses duyardım ona sık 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 uzaklaştım. Kelepçelerle yazdım tüm hatıralar elimde yandı, kalan bu küller.
Umutsuz artık. Bulamazsın da beni arasan da.
Dama kama kama tıkan manta.
Bulamazsın da beni arasan da. Kaç kere dedim ama.
Baba. Bana da tut.
Peki. Uzaklaş benden. Yürürken ellerinden, giderken önümde yalnız
Ellerinden kayıp giderken seninle
Bana da tut biraz.
kalırken.
bir ses duyardım ona
Uzaklaştın mı?
Burada benim yaram vardı.
Yarın olduğunu unutmuşum.
yandı kalan bu küller umutsuz artık.
Ben de. Çok iyiydi ya.
Evet. <laughs>
Kim yaptı bunu acaba?
Uğraşangiller zor.
Bence onlar yap.
Ceylin's T V'ye hoş geldin.
Ses çok güzel. Film aşırı güzel.
Ahmet Can Dündar'ı ne kadar tanıyorsun? Bakalım kaç soruya
Çok tanıyorum çünkü çok izlerim ve çok seviyorum.
Ben dinledim.
Ahmet abi.
Soru ve
Seni çok seviyorum.
videoya başlamadan önce Ceylin's T V'ye abone olduğunuz ve
Sen de bir şey söyle.
Arkadaşlar ben ablamı dövüyor yanıma burada.
desteklediğiniz için
Ne alaka? Ahmet Can Dündar bin dokuz yüz doksan sekiz ne oldu?
<laughs>
<laughs> bin dokuz yüz doksan dokuz diyorum. An Yeee, doğru çıktı.
Benim dediğim der.
Ankara, Ü İstanbul Teknik, Ege Ü.
Ahmet Can nerede okudu?
İstanbul Teknik Üniversitesi.
İstanbul.
<laughs>
İstanbul. İstanbul.
Yes be!
Yes, bildik.
Çak. Her şeyi biliyoruz ya. Buldum.
Ahmet Can.
Terazi.
Terazi.
Ahmet abi terazi diyecek haberimiz yok ya.
Terazi. Terazi.
Yay!
Yes.
Hemen geldi. Ne olun?
Hadi oğlum.
Arkadaşlar videomuz bitti.
Evet.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.